Son birkaç haftadır rotasyonumda sadece Beastix Mini Pro ve Lamzu Atlantis Mini Champions Edition vardı. Boyutları yüzünden, çünkü fingertip olarak tutuyorum ve bunlar en rahat olanlar. Bu biraz daha claw'a da yatkın ama fingertip'te de rahat ettiriyor. Ama birkaç gün önce Logitech bir sunum yaptı ve orada bu tanıtıldı. 2C. Yani Superlight 2'nin birebir aynısı ama mini boyutta olanı. Kutusundan çıkaralım. Elimde şu an Superlight 2 yok ama karşılaştırmak için kardeşimin Superlight 1'ini aldım ve boyut farkı şöyle. Yani görebileceğiniz gibi epey bir boyut farkı var. Yandan da var epey boyut farkı. Şöyle açalım. Burada Power Play var diyor. Kimsenin kullandığını görmedim. Zaten ona uyumlu mousepad olacak. O kapağı satın alacaksın falan. Zahmetli iş yani. Bundan çıkarttığımızda dangle'ımız tabii ki aynı Superlight dangle'ı. Sadece buraya Superlight 2'de 2 yazıyorlar. 2 Dex'te Dex yazıyorlar falan. Type-C bu sefer. Superlight 1'deki gibi micro USB değil, zaten Superlight 2'de Type-C'ye geçmişlerdi. Keep Playing yazılı bir kutu var. İçinden önce kabloyu çıkartalım. Bu kablo hakkında söylemek istediğim çok fazla şey var. Şu an aldığın 2000 liralık üründe bile örgü daha kaliteli bir kablo gelirken Logitech'in hala <clears throat> böyle plastik kabloyla gelmesi. Yani benim en son Rival 3'ün bu kabloyla geliyordu. Yani artık bir güncelleme gelmesi lazım bu kabloya. Bu böyle gidecek bir şey değil yani. Premium seviyede ürün çıkartıyorsun ama kablo hala plastik. Yani yazık ediyor kablo ürünü açıkçası. Burada zarfımız var. Bu zarfın içinden önce alt kapak çıkıyor, Skatez'de olan. Bu arada Skatez'de bir güncelleme var, ona geleceğim. Yine bu temizleme bezi diye gönderdikleri şey. Grip tape'ler. Bunlar şöyle görebileceğiniz üzere. Logitech'in standart grip tape'leri. Superlight 1'de de bu geliyordu. 2'de de bu geliyordu. 2DX'de de bu geliyor. Yani bütün ürünlerinde koyuyorlar bunu. Burada da dokümanlar var. Bunları kenara kaldırıp hemen geliyorum şimdi. Şimdi Superlight 1 ve 2C'nin arasında ne fark var? Onu anlatayım. Öncelikle boyut farkı. Superlight 2 125 veya 126 mm ile uzunluğu. <clears throat> Bunda 119 mm'ye kadar düşmüşler. Yani gerçekten mini boyutta bir ürün bu. Ki şöyle elimde tuttuğumda zaten farkı görebilirsiniz. Epey bir farkı var boyut anlamında.
Bu claw grip için gerçekten uygun. Claw ve palm için ama palm benim elime biraz küçük geliyor açıkçası. Claw için gayet uygun ama bunda claw tutmak biraz şu kısım yüzünden, şuraya görüyor musun? Orası yüzünden biraz sıkıntı oluyor. Yani tam uca geliyor elim. O yüzden fingertip çok daha uygun ve benim tutuş biçimime zaten daha uygun bir şey. Ağırlığı 53 gram diye tanıttılar. Sitesinde 51 gram yazıyor. Bazıları tarttı, 49 gram geldi. Yani ağır değil. Superlight 2'deki gibi öyle 60 gram çok hafif ürün yaptık diye tanıtmadılar en azından. En azından yine gerçekten ideal sayılabilecek bir hafiflik. Çünkü Lamzu Atlantis Mini'ler bile 51 gram yani ve gayet kaliteli ürünler. Herhangi bir flex sorunu yok. Kasası gayet sağlam duruyor. Yani Superlight'te benim en çok yakındığım konu buydu zaten. Elimde 2 de vardı, 2 Dex de vardı. Şu an onlar bende değil ama. Yani bu side flex çok can sıkıyordu ve bunda yok şu an o sorun. Skatezleri görebileceğiniz üzere bir tık değiştirmişler. Biraz daha açık renkli. Tabii bunun biraz da kullanılmış olmasının da şeyi var ama hemen şunu alt kapağını değiştirelim. Bakalım göstereyim nasıl değiştiğini. Ya bunu sağa sola kaydırırken hiç rahatsız etmiyor insanı. Buna bir ağırlık var gibi böyle, yani çok daha hafif hareket ediyor sanki. Yani skatezleri biraz değişmiş gibi. Switch'leri zaten bununla Kalit 2.0 switch'ler vardı. Superlight 1 olduğu için 2'de Light Force switch'lere geçtiler. Ama switch'leri Superlight 2'deki kadar şey hissettirmiyor böyle. Basması zor hissettirmiyor. Gerçekten basabiliyorsunuz yani. Çok daha rahat o yüzden. Yani güzel geliştirmeler yapmışlar. Tek geliştirme yapılmayan kısmı yazılım kısmı galiba. Bütün herkes web yazılıma geçti. Herkes internet üzerinden bu işleri hallediyor ama bu Superlight serisinde en azından şimdilik 2026'da Super Strike diye Rapid Trigger özellikle bir mouse da çıkaracaklarmış. Onda web yazılıma geçerler herhalde. Hala o G-Hub yazılımını size zorunlu tutuyor. Ve G-Hub yazılımı aşırı kötü. Yani kapattığınızda mouse'un DPI'yi kayboluyor. Bir daha açmanız gerekiyor. Yani bunu da değiştirmeleri gerekiyor bence artık. Çok yorucu bir süreç çünkü o G-Hub süreci. Yani genel olarak bu mouse böyle. İlk izlenim olarak gayet hoş bir ürün. Bunu çok fazla tanıtan görmedim Türkiye'de açıkçası. Yani hatta hiç görmedim de diyebilirim. Güzel bir geliştirme olmuş. Yani Superlight kullanmak istiyorsunuz ama mini bir klon almak yerine gerçekten Superlight almak istiyorsanız artık seçeneğiniz var yani. Bir daha gidip Elo Shapes'te shape karşılaştırıp hangisi daha iyi hangisi daha kötü diye tartışmak zorunda değilsiniz.
Fiyatı biraz Superlight fiyatı. Yani ona yapabileceğimiz bir şey yok maalesef. Ülke şartları ve teknoloji fiyatları malum. Onun dışında yani kablosu değişmeli. Kablosu kesinlikle değişmeli. Grip tape'leri değişebilir. Onun dışında değişmeli dediğim çok da bir şey yok sanırım. Belki içinden ekstra skatez de çıkabilir. Yani şurada görüyor musunuz bilmiyorum bu arada, şunu ortalığı yapıştırmamışlar fabrikada ve bu beni 2 gündür deli ediyor altını çevirdiğimde. Yani skatezleri bir tık daha güzel olmuş. Bir tık daha yukarıda. Yani görebileceğiniz gibi biraz daha yüksek yapmışlar. Daha rahat hissettiriyor kullanırken açıkçası. Yani dün akşam bir kullandım. Gayet rahat bir ürün. Çok hiçbir eksiyle karşılaşmadım. Çok hafif mouse'larda bazen şey sorunu olabiliyor. Hani istemeden hareket ettirebiliyorsunuz. Çünkü mesela Superlight değil de Beastix Mini Pro 39 gram ve istemeden bir şekilde hareket ettiriyorum onu. Yani elime fazla hafif gelmeye başladı son zamanlarda. Bu 53 gramı bazıları çok şey yaptı. 53 grama nasıl çok hafif derler. Hani bu hafif değil. Galiba G-Wolves mouse'larla karşılaştırıp her gün onu kullandığı için 20 gram 3 katına çıkmak zor geldi galiba. Yani 50 gram çok da ağır bir mouse değil şu an. Gayet ideal. Ağırlık dengesi yapıldığı sürece çok kullanılabilir bir mouse. Bazı mouse'larda mesela ağırlık dengesini veremiyorlar. Mouse arkası daha şey oluyor, ağır oluyor. Ama bunda öyle bir sorun yok. Yani gayet rahat hissettiriyor. Superlight 1 ile karşılaştığımızda kesinlikle çok büyük bir fark var. Zaten bir zahmet olsun. Superlight 2 arasında da bence switch ve şu side button'larda biraz fark var. Çünkü Superlight 2'de bunu bastırdığınızda daha fazla içeri giriyordu. Bunu biraz fixlemişler. Scroll'u güzel. Tane tane iniyor aşağı. O şeyi hissettiriyor size. Skatezleri güncellemişler gibi. Bu da güzel bir yenilik. Çünkü Superlight 2'nin skatezleri çok kötüydü. Shape'i bildiğimiz patates Superlight shape'i. Ama yine rahat hissettiriyor, yani yalan söyleyemeyeceğim. Superlight 2C genel olarak böyleydi. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarda değerlendirmeyi unutmayın.